Sevgili dostlar, son günlerde, hatta son günlerde de değil, yani iki bin on dokuzdaki belediye seçimleriyle birlikte Ekrem İmamoğlu'yla yatıp Ekrem İmamoğlu'yla kalkıyoruz tabiri caizse. Yani hatırlarsanız Kemal Kılıçdaroğlu yeni C H P demişti. Bu yeni C H P'de acayip bir durum ortaya çıkmaya başladı. Biliyorsunuz her Cumhuriyet Halk Partili yöneticilerden bahsediyorum tabii ki. Yani normal düz Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanlarımızdan bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Hep şunu söylerler bize. Atatürk'ün kurduğu parti. Daha doğrusu Atatürk'ün partisi diyorlar da doğrusu Atatürk'ün kurduğu parti. Atatürk'ün koltuğu diyorlar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın oturduğu koltuğa. Ama Atatürk'ün koltuğu sadece Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın oturduğu koltuk değil. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı da Atatürk'ün oturduğu koltuklardan bir tanesi ve ilk oturan da odur. Ama son dönemlerde bu yeni C H P'de Gazi Mareşal, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve banisi Mustafa Kemal Atatürk out, Ekrem İmamoğlu in. Hani her yıl başında televizyonlarda görürüz ya, işte trendi gidenlere out derler, yeni trendlere in derler biliyorsunuz. Aynı öyle bir hesap var. Şimdi öyle bir hal aldı ki Türkiye Cumhuriyeti'nde uçak fabrikası kurduran Mustafa Kemal Atatürk out, bu Silahtar Ağa arıtma tesisinin temel atmama törenini yapan Ekrem İmamoğlu in oldu yeni C H P'de. Yani yedi dil bilen, üçünü çok iyi derecede bilen Mustafa Kemal Atatürk out oldu yeni C H P'de. İngilizce İşletme Bölümü mezunu olduğunu, hem de İstanbul Üniversitesi'nde İngilizce İşletme Bölümü mezunu olduğunu söyleyen ama İngilizce konuşamayan Ekrem İmamoğlu in oldu. Şimdi demokrasiyi ülkeye getirmek için canhıraş bir mücadele veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk out oldu yeni C H P'de. Şaibeli kurultay diye ortaya çıkan, şu anda da savcılık soruşturmaları yapan, bunun divan başkanlığını yapan ve birçok konuda da adı skandallara karışan veya iddialara karışan, çünkü şu anda iddia aşamasında Ekrem İmamoğlu in.
Şimdi Türkiye'yi imar etmek için muazzam bir mücadele veren Mustafa Kemal Atatürk out yeni C H P'de, otoyolları, otoparkları, kültür merkezini, engelli asansörünü, yeraltı parkını, pazar yerlerini, onlarca kritik projeyi iptal eden Ekrem İmamoğlu in yeni C H P'de. Şimdi son derece mütevazi bir hayat yaşayan Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk out yeni C H P'de, kendisini yaprakların bile alkışladığını söyleyen Ekrem İmamoğlu in C H P'de. Atatürk hayatı boyunca muazzam derecede okumuş, işte askeri okulları bitirmiş ama bunlarla da yetinmemiş, sürekli araştırmalar yapmış, sürekli kendini geliştirmiş bir kişi. Atatürk out ama skandal bir diploma ele geçirdiğini söyleyen, geçirildiği söylenen daha doğrusu Ekrem İmamoğlu in. Ekrem İmamoğlu bu diploma konusunda soranlara daha ciddi sorular falan sorun diyor. Yani soru soruyor gazeteci. Diploma ile ilgili gündemde çünkü. Ya bana ciddi soru soracaksanız sorun diyor. Bundan ciddi ne var? Bu Ekrem İmamoğlu in, Atatürk out bir yeni C H P'de. Halkı için mücadele eden ve doktrinine, hani bu Kemalizm, Atatürkçülük falan diyorlar ya, halkçılık ilkesini koyan, doktrine Mustafa Kemal Atatürk out bu yeni C H P'de, ya ucuz halk lokantası açtım diye Ekrem İmamoğlu in yeni C H P'de. Şimdi bütün mal varlığını Türk milletine ve Türkiye Cumhuriyet Devleti'ne bağışlayan Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk out C H P'de, ihaleye fesat karıştırmaktan yargılanan, bu önceki ilçe belediye başkanlığı dahil olmak üzere Kültür A Ş'sinden, Medya A Ş'sinden hepsinden hakkında soruşturmalar olan ve çok ciddi iddialar olan basına yansıyana göre Ekrem İmamoğlu in yeni C H P'de.
Şimdi bütün siyasi hayatını Türk milletine adamış ve saygı üzerine oturtmuş bir Gazi Mustafa Kemal Atatürk var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir tek kişiye dahi saygısızlık yaptığına dair muhalifleri bile tarihte bir tek not düşmemişlerdir. Muhalifleri bile, hani şu azgın muhalifleri var ya, onlar bile bir tek böyle saygısızlık yapıldığına dair bir tek not düşmemişlerdir. Bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk out yeni C H P'de Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin valisine it diyen, bu konuda yargılanan, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın hakimlere, o Yüksek Seçim Kurulu hakimlerine ahmak diyen, ben onlara demedim, İçişleri Bakanı'na dedim diyen Ekrem İmamoğlu in yeni C H P'de. Ya dostlar, videoya başlarken dedim ki sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlık koltuğu değildir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğu. Cumhurbaşkanlığı koltuğu da, hani Ekrem İmamoğlu'nun iki bin on dokuzdan beri kafasına koyduğu o Cumhurbaşkanlığı koltuğu da Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğudur. Bu koltuğa hayatında tek bir leke olmayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ilk defa oturmuştur. Ve şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde hakkında birçok soruşturma olan, sürekli adı skandallarla anılan, sürekli adı çeşitli iddialarla anılan bir Ekrem İmamoğlu'nu oturtmaya çalışıyorlar. Nasıl? Cumhuriyet Halk Partisi üyelerini saf yerine koyarak. Bu Can Ataklı çok da kaba bir tabir kullandı. Ben kullanmayacağım. Turgay Güler de kullandı. Ben kullanmayacağım. Saf yerine diyeceğim. Çünkü bunlar bizim aklımızla alay ediyorlar. Benim bu YouTube kanalını kurma sebebim, ilk videolarını izlerseniz orada da demiştim ki bizim aklımızla vatandaş olarak alay ediyorlar demiştim. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerinin aklıyla alay ediyorlar. Bir tane adam aday adayı ön seçim yapılacakmış. Diğerleri yok. Yani siz noter misiniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin sevgili üyeleri? Siz noter olarak onaylamaya mı gideceksiniz? Hatırlıyorum, Turgut Özal zamanında ben Çankaya noteri değilim demişti. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin noteri misiniz? Ekrem İmamoğlu'nun noteri misiniz Allah aşkına? Ez cümle dostlar, ben evet siyasi fikrimi hiç kimseden saklamadım, videolarımda da söylüyorum. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ile yaşıt bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu içinde bulunduğu durumda beni üzüyor. Hep söylüyor. Güçlü bir muhalefet. Siyasi parti hangisi olursa olsun. Güçlü, güçten kastım her yol mübahtır diyen değil.
Vatandaşın faydasına işlemler yapan her bir siyasi parti, muhalefet partisi benim için çok kıymetli. Çünkü iktidarı yaptıkları önerilerle, tespit ettikleri durumlarla zorlarlar, daha iyi yapmaya zorlarlar. Ve bundan da vatandaş olarak biz faydalanırız. Yani muhalefet partisi olunca onlar bizim düşmanımız falan değil. Biz Türk milliyetçisiyiz. M H P milliyetçisi, AK Parti milliyetçisi, ne bileyim işte Büyük Birlik Partisi milliyetçisi falan değiliz ki. Biz bir bütün olarak Türk milliyetçisiyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının tamamı bizim özbeöz kardeşimizdir. Vatana ihaneti olmayan herkes bizim kardeşimizdir. Ama farklı düşüncelerde olabiliriz. Siz o parti, bu partiyi tutuyor olabilirsiniz. Biz bir başka partiye inanmış, lidere inanmış, doktrinine inanmış olabiliriz. Ama buradaki ana konu vatandaşın faydasına ne yapıldığı. Şimdi Cumhurbaşkanı adayı olarak çıktık. İstanbullar kan ağlıyor. Traktörün üstüne çıkıp çiftçiye nasıl tarım yapılacağını öğreten Mustafa Kemal Atatürk'ten her gün üç beş otobüs yanan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve Ekrem İmamoğlu'na. Yaptığı en büyük icraat Haliç'in ortasına bir tenis kortu kurmak, eşiyle bir defa oyun oynadı. Bakın şimdi onun haline. O tenis kortu ne halde bir bakın. Tramvaylar çalışmıyor, metrolar çalışmıyor, metrodaki yürüyen merdivenler, engelli asansörler çalışmıyor abi. Kar yağıyor İstanbul'a, adam İngiliz elçisiyle yemeğe gidiyor. Sizin nasıl cumhurbaşkanınız olacak? Bu adam Atatürk'ün cumhurbaşkanlığı koltuğuna nasıl oturacak Allah aşkına? Hepinize soruyorum. Hiç mi Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde yüz yıllık siyasi partinin, Cumhuriyet'le yaşıt siyasi partinin içerisinde bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin köklerinden gelen, geleneklerinden gelen aday yok arkadaş? Hiç mi yok? Atatürk'ün ilkelerini benimsemiş, halkına, milletine hizmet etmeye yönelmiş, ilerici, ilericilikten kastımız sloganlıkları değil ha. İlericilikten kastımız Türkiye Cumhuriyet Devleti'ni ileriye götürmek. Bilimde, sanatta, sporda, hepsinde. Hiç mi yok böyle bir insan? Vardır mutlaka, olmaz olur mu? Ama parayı veren düdüğü çalmasın dostlar. İşte duyuyoruz. Bilmem bin küsür kişiye, bilmem en pahalı markasını söylemeyeyim şimdi. En pahalı telefondan alındı. Yok kişi başı şu kadarlar paralar verildi. İtirafçılar, bunları söyleyenler Cumhuriyet Halk Partililer. Savcılığa şikayette bulunanlar Cumhuriyet Halk Partililer. Kendi içinizde.
Ben olsam bu kadar kokunun geldiği yerde ben başka bir aday ararım arkadaş. Yani lafın özü, Mustafa Kemal Atatürk'ü out yaptırmayın. Ekrem İmamoğlu onun koltuğuna oturmamalı bana göre. Öyle bir değerden sonra bu kantar çekmez diyorum ve hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.